Bu tören bugün Mersin Büyükşehir Belediye'mizin katkıları, Mersin Girit Türkleri Dostluk ve Yardımlaşma Derneği ve İhsaniye Melemez Girit Kültürünü Yaşatma ve Dayanışma Derneklerimizin işbirliğiyle hazırlamış olduğumuz bir programımız. Bu soğukta bize zaman ayırdığınız için sizlere çok çok teşekkür ederim. Ayrıca bugünkü etkinlikte Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Vahap Seçer Bey'e, ayrıca şunu da eklemek istiyorum. Sayın Başkanımız demişken Melemez'i şu anda Örnekköy projesine aldılar ve şu anda gerçekten Girit kültürü adına hem Mersin'imizdeki yapmış olduğu her etnik kökenden hiçbir siyasi parti ayrımı yapmadan yapmış olduğu desteklerin yanında Melemez'imizi de şu anda Girit Örnekköy projesine aldılar. Kendilerine buradan çok çok teşekkür ediyoruz. Bütün verdiğiniz destekler için ve bugün de bizi onure ettiğiniz için çok çok teşekkür ediyoruz Sayın Başkan. Şu anda programımıza geçiyorum çünkü hava çok soğuk.
Çok çok teşekkür ediyorum. Bizler ana vatandan ana vatana gelişimizin 100. 102. yılını idrak ediyoruz. Aslında mübadele bir insanlık dramı. Ama bunu emperyalist güçlerin nasıl diyeyim size, kışkırtmalarıyla meydana gelen bu tür göçlerin asimilasyondan kaçan ve mübadeleyle kurtulan insanların torunlarıyız. Şükürler olsun Atatürk ve silah arkadaşlarına ruhları şad olsun. Nice ikinci asırlara, üçüncü asırlara. Teşekkürler.
Sayın Ali Boltaç Bey'i davet ediyorum.
Evet, Kalimera öncelikle. Nasılsınız, iyi misiniz? Efendim ben bekledim, herkes bir şey söyler, ben de bir şey katarım lügatıma diye ama maalesef buraya her gelen Türkçe konuşmayı önemsedi. Netice itibariyle 1924 yılında Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün oradaki yaşanan zulüme karşı bize bu topraklarda ata topraklarına tekrardan geri getirmesiyle bugün burada hayatlarımızı sürdürüyoruz.
Ben bildiğiniz üzere bir seçim atmosferi geçirdik. Ben bu seçim atmosferini geçirirken hiçbir zaman kişiliğimi, kimliğimi, karakterimi bir yerden saklama gereksinim duymadım. Hatta bunun üzerine çok büyük telkin, teskinler, işte ne bileyim belki de hiç hoş olmayan şeylerle de karşılaştım ama bir bilgi kirliliği, bir bilginin noksanlığının da farkında olduğunu, insanların bu anlamda Giritliler adına bir bilgi eksikliğinin olduğunu anlamış oldum. Giritler aslında böyle farklı bir mezhepten, farklı bir meşrepten gibi algılanıyor ama aslında tam tamına biz de birer Girit Türkleriyiz. Bu topraklara geldiğimizde ben seçimden önce hep şunu söyledim. Benim üç önem verdiğim husus vardır dedim. Birisi 1924 yılında Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün bizi ada topraklarından ata topraklarına, ana vatana getirirken burada bizlere sahip çıktığını, o yüzden her şeyden önce Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'e olan borcumuzu kazısak da, çabalasak da, ne yapsak yaparsak yapalım az geldiğini her yerde söyledim. Biz onun tırnağının, affedersiniz özür dileyerek söylüyorum, pisliği olabilirsek ne mutlu bize. O yüzden Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'e bir diyet borcumuz var. Bitmeyecek bir borç bu. İki. Bizi 1924'te Mersin'de ve Tarsus'ta kapılarını açan, gönüllerini açan, sofralarını paylaşan, ekmeklerini bölüşen, bize bu anlamda sahip çıkan, ben Tarsus'ta Tarsus halkına, Mersin'de Mersin halkına, bütün 13 ilçemizin tamamındaki bütün Giritlilere sahip çıkan bütün ilçelerimizdeki vatandaşlarımıza bir borcumuz var. Onlar da bizi gönüllerini açtılar, bağırlarını açtılar, bizi yabancı görmediler ve evlerine soktular, bize sahip çıktılar. Bir borcumuz da onlara. İşin gerçeği de bu. Bir borcumuz da bu memlekette yaşayan bütün yurttaşlarımıza, bize sahip çıktıkları için o günlerde. Çünkü biliyorsunuz gemi bu limana yanaştı. Mersin'in girişindeki eski yağ fabrikasıydı. Yağ fabrikasında bir ay boyunca karantinada kaldınız. O bir ay sonrasında çıktığınızda benim atalarım direkt ot yolmaya başlamışlar. Niye? Geçim değil, para yok, pul yok, imkan yok, hiçbir şey yok. Ne yapacağız? Bir şeyler yemek için, karnımızı doyurmak için. O yüzden ilk yaptıkları iş. Ondan sonra kimisi Mersin'de kalmış, kimisi Tarsus'a gelmiş, kimisi başka bir yerlere. Ve benim bir sonuncu olarak kendi kişisel bir borcum var. O da benim dedem Ali Boltaç'a, Boltaç soyadına. Üzülerek, yani kusura bakmayın bazen duygulanıyorum.
Dede Ali Boltaç bu memlekette, Tarsus'ta, Mersin'de, bu civarda hayatını bu işlere vakfetmiş. Kızılay Başkanlığı yapmış 19 sene, hiçbir karşılık beklememiş. Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanlığı yapmış 19-20 sene, hiçbir karşılık beklememiş. 68 yılında sel felaketi olmuş, bir kamyonu varmış. Kamyonun üzerine ailesiyle birlikte işte kazanlarla yemek yaptırmış. İşte bütün sofralarca işte masaları dolduracak ekmekleri doldurmuş ve mahalle mahalle kapı kapı dolaşmış. Dememiş ki bunu Ali Boltaç yapıyor, bunu Kızılay yapıyor demiş. Kızılay'ın bayrağını koymuş. İşte ben öyle bir soyun ecdadıyım. Öyle bir soydan geliyorum. Dolayısıyla benim bir de dedeme, Dede Ali Boltaç'a ve Allah uzun ömür versin babam Sadık Boltaç'a, onların bugüne kadar yapmış olduklarının üzerine bir sorumluluğum var. Sırtımda Boltaç soy isminin sorumluluğu var. Dolayısıyla ben şu an Tarsus Belediye Başkanıyım. Bu sorumlulukların bilincinde bir belediye başkanıyım. Allah beni sizlere karşı mahcup etmesin. Ama Giritli vatandaşlarımız, Giritli hemşerilerimiz de bakın birbirinize sahip çıkmak zorundasınız. Bu ülkede zamanında Ulu Önder bize bu ülkeyi, bu toprakları tekrardan bizi getirdiğinde biz aslında ötekileşmiş, kutuplaşmış veya ayrışmış birisi değildik. Tam tersine biz de bu vatanın bir parçasıydık. Hala bu vatanın en önemli parçalarından, en önemli unsurlarından birisiyiz. Ama ben yaş almışlarımızın burada yapmış olduğu telkinleri, burada yapmış olduğu ikazları dikkate almanızı, bakın hep derdik ya siyasete gençler girsin, gençler girsin. Nerede bu gençler, nerede bu gençler? Efendim derneklerde de gençlerinizi, çocuklarınızı, torunlarınızı getirin. Gelmek zorundadır. Efendim çağırıyoruz gelmiyor, kızıyor. Hayır, böyle bir şey kabul etmiyorum. Eğer siz bunu yapmazsanız evet sizin kültürünüz bir yerde bitmekle mükelleftir. Ben üzerime düşeni yapıyorum ama siz de üzerinize düşeni yapmak durumundasınız. O torunlarımızı, çocuklarımızı getirin. Bakın Hüseyin Bey'in bildiğim kadarıyla bir eğitim veriyordu. Mesela Rumca'ya dair bir böyle eğitim veriyordu. İnşallah devam ediyordur. Devam ediyorsa mutlaka bir lisan bir insan demektir. Bugün İngilizceyi bilmeyen, bugün Fransızcayı bilmeyen, bugün İtalyancayı bilmeyen, bugün İspanyolcayı bilmeyen insanlar işin açıkçası dünyada eksik kalıyorlar. Buna da bir Rumcayı eklemek lazım.
Benim Rumca'ya dair bildiklerim biraz sınırlı ama dededen, babaanneden kalan bazı işte güzel anılar var benim. Mesela benim babaannem, Allah rahmet eylesin, yatalaktı en son döneminde. İşte yattığı yerde işte sırtı ağrırdı, acırdı. İşte panda kala, panda kakao falan böyle bana söylerdi. Yatır beni, sikoseme, teseme, işte yatır beni, kaldır beni. İşte ne bileyim sırtı kaşınırdı, etleri acırdı, işte kaşımamızı isterdi.
Siseme.
Siseme derdi. Velhasıl biz bunlarla yetiştik. Benden sonraki nesiller, siz bana bir şey vermezseniz ben de benden sonrakine bir şey veremem. Bu bilinçle çalışırsanız, bu bilinçle hareket ederseniz bizler için daha iyi olur, bizim geleceğimiz için daha iyi olur. Ben bütün Giritli hemşerilerime, bugün burada olanlara, herkese teşekkür ediyorum. Sizle birlikte bugün güzel bir karanfil atma törenine de eşlik edeceğim. Daha sonra müsaadenizi isteyeceğim. Gündem programım çok yoğun. Ama hepinizi seviyorum. Kalbimin en orta yerinde saklıyorum, bilesiniz. Hepinize sağ olun, var olun. Teşekkürler diliyorum.
Καλώς σε κοπιάσε. Ευχαριστώ πολύ. Biz başkanımıza çok çok teşekkür ediyoruz. Ben içeri temsilen Kültür ve Sosyal İşler Daire Başkanımız ve bizim gerek köyümüzde ve gerek bütün çalışmalarımızda kültür adına sizin çok emeğiniz var. Çok teşekkür ediyoruz. Size konuşmaya veriyorum.
Ben çok fazla aslında zamanınızı almak istemiyorum. Çünkü Zehra Hanım'ın da söylediği gibi soğuk sebebiyle burada fazla bekletmeyeyim istiyorum. Bir konuşma hazırlamıştım aslında ama dediğim gibi çok uzamasın, bir program hızlı bir şekilde devam etsin niyetiyle onu yapmayacağım. Ama bu beraberlikten, sizlerle beraber olduğumuz için ayrıca mutluyum. 102. yılınız kutlu olsun. 1923'te karar alındı, 24'te geliş başladı diye biliyorum ben. Sanırım yanlış değil. O yüzden 101. yılımız. Daha nice nice yıllar olsun beraberce. Zehra Hanım iletmişti. Biz Mersin Melemez'deki Girit köyümüzle ilgili Örnek Köyler projemizin kapsamında Melemez tabii ki Girit mutfağı, gastronomisi, tarihi, aynı zamanda orada Kuvayi Milliye döneminde yaşanmış siperlerin olması sebebiyle de çok önemli olduğundan Melemez Köyü'nü örnek köy olarak tanıtmak, geliştirmek, sadece bölgemizin değil ülkemizin de bilinir, tanınır hale gelmesini sağlamak ve tabii ki bu kültürün yaşanması, yaşatılmasını Hedeflemek üzere yola çıktık. Şu anda çalışmalarımız hızlı şekilde devam ediyor ve biz bu çalışmadan hızlı adımlarla ilerlediğimiz, güvenilir adımlarla ilerlediğimiz bu çalışmadan çok mutluyuz. Bu anlamda yolumuzu açan Örnek Köyler projemizin geliştirilmesini, halkla, vatandaşla buluşturulmasını sağlayan ve Melemez Köyü'nü de bu programın içerisine dahil etmemizi isteyen, sağlayan çok değerli başkanım Sayın Vahap Seçer'in de bu vesileyle selamlarını, saygılarını getirmiş olayım ben sizlere ve 101. yılımızı başkanımızın da kutladığını ifade etmek istiyorum. Sizlerle bir arada olduğumuz için ve bundan sonraki süreçte de hep beraberliğimiz devam edeceği için teşekkür ediyorum. Birliğimiz, beraberliğimiz hiç bozulmasın diliyorum. Aynı zamanda vatanın, millet uğruna başta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ümüz olmak üzere emek veren, çaba sarf eden, rahmet yaşayan tüm büyüklerimize de bu vesileyle rahmet diliyorum. Saygılar sunuyorum. Teşekkür ediyorum efendim. Sağ olun.
Όπα, δίπλα θα πάβω τα βουνά, να ειδώ κι αυτά τι λένε. Να ειδώ κι αυτά τι λένε, να ειδώ τα μάτια του μπουνιά, σαν τα δικά μου κλαίνε. Όπα, σ' ένα σπηλιαρί σκοτεινό, να είναι στα όρια πάνω. Να είναι στα όρια πάνω σαν είμαι με του λόγου σου, ή τη ζήση μου όλοι κάνω. Σε δάσος κοπελιά μου, σε δάσος που δεν κατοικεί, μονάχα γλυκός και λύκος. Μονάχα γλυκός και λύκος θα το δικάσω το κορμί, για λόγους σου άδικος. Έλα, σκλάβος σου είμαι και μπορείς, εδώ να με δικάσεις. Εδώ να με δικάσεις, μα σαν μου λύσεις τα δεσμά, δεν θα με ξαναπιάσεις.
Evet, 1897 ve 98 yıllarından başlayarak
Edip. Edip nerede? Oğlum Edip nerede? Niye orada duruyor?
gerek zorunlu göç etmek zorunda kalan büyüklerimiz, gerekse Atatürk'ün imzalamış olduğu mübadele sonucunda gelen büyüklerimizin denizden gelerek, birçoğunun denizden gelerek Mersin'e ulaştıklarını biliyoruz.
Sen çökersen abi, öndeki abi. Çökersin. Edip abi.
Ve burada bütün büyüklerimizin ruhuna hem bir dua hem de çiçek atmak için geldik. İsterseniz önce bir Fatiha okuyalım.
Arkadaşlar Fatiha okuyoruz.
Evet, ruhları şad olsun.
Evet, Yaşar abla da burada mı?
Geç gelir, geç. Gelmezse 10 dakika alır.
Geride. Evet. Tamam, hadi bakalım. Evet, çok yanaşmayalım arkadaşlar da şey yapalım. Evet, tamam.
Evet başkanım. Geç gelir abi. Zaman geçmiş zaten.
Haydi Ali Bey.
Hadi.
Ruhları şad olsun.
Allah bir daha böyle acı yaşatmasın diye.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Büyükşehir Belediye Başkanımıza sizlerin nezdinde teşekkür ediyorum. Gerçekten Girit kültürüne sahip çıkıyor. Her zaman bütün kültürlere, bütün meselelere, bütün herkes.
Değerli. Değerli.